Şeyi <laughs> getirdim <laughs> <laughs> bizim attıkları Nerede Kango? Şurada abi abi. Abi abi. da Şunu da çok şey. da geçirdik bu tarafa geçelim Geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın bir oynadı. ben de oradaydım. Eee deprem saati olan 4. dakika 17. saniyesinde inanılmaz bir duyguseli yaşattı bize anahtarlarımız. Maç durdu ve tüm tribünlerden oyuncaklar atıldı. İnanın o gün o anda ışıklıklara e, boğuldu. Çok duygulandı. E, bugün de işte hem bu oyuncaklar e, bu çocuklarımıza iletildik üzere. Ayrıca içerisinde gerek giyim yani, malzemeleri, gerek şehirde kurulmuş olan çadır kentlerde, konteyner kentlerde e, hem çocuklarımız oyuncakları dağıtacağız hem e, ihtiyaç sahiplerine gelen malzemelerden dağıtımları yapacağız. Ben burada başta e, bu organizasyon ve geçen herkes tabii ki Kudur Başkanımız Sayın Ahmet Bülçeli, yönetim kurulu üyelerimiz, tüm taraftarlarımız, tüm camia, düğünden kişiden, böyle bir sahiplendiler ki bu hadiseleri. E, kendimizi hiç yalnız hissetmedik. Hepsine buradan bölgemiz adına ekranlarımı teşekkürlerimi iletiyorum. Hadi, hadi Allah. Her şey çocuklar için.